Konumuz gıda ambalajları ve kanser. Bu konuyu işlemeye bizi iten Birleşik Devletler'de Başkan Obama'ya kanser riskinin azaltılması için yapılması gerekenleri anlatan bir rapor oldu. Birkaç ay önce sunuldu rapor. Raporda plastik şişeler ve gıda ambalajlarının yarattığı risklere dikkat çekildi. Bu konuyu İstanbul Tıp Fakültesi öğretim üyesi Profesör Doktor Kenan Demirkol'la konuşacağız. Hoş geldiniz Sayın Demirkol. Biraz önce gıdaların niteliğiyle ilgili son röportajınızı konuşuyorduk. Vatan Gazetesi'nde bir dizi var. Ama biz dışına da bakalım diyoruz ambalajlara. Ne dersiniz? Akla ilk pet şişeler geliyor çünkü çok yaygın kullanıyoruz.
Şimdi pet şişe, evet, rapor, bahsettiğiniz rapor bu.
Bu arada raporla beraber geldiniz.
Aslında
Çevresel kanser riskini azaltma ne yapabiliriz?
evet. Ve şu anda ne yapabiliriz? Aslında bir önceki başkan tarafından bir bilim heyetine sipariş edilmiş bir çalışma, 2008 yılında sipariş edilmiş bir çalışmaydı. 2008-2009 araştırmaları da 2010 yılında Nisan ayında Başkan Obama'ya sunuldu ve bir sayfalık sunuş mektubunda bile ilk üzerinde durulan madde bisfenol A. Bizim de ağırlıklı üzerinde durmamız gereken bu madde. Bisfenol A nerede var? Bir kere bisfenol A'nın meme kanseri yaptığı bugüne kadar 130 bilimsel çalışmayla kanıtlanmış durumda. İzleyiciler bu kadar kanıt varken niye yasaklanmıyor sorusunu soracaktır elbette. İşte bu çok zor. Maalesef yeni yasaların çıkması, bazı şeylerin yasaklanması çok vakit alıyor. Zaten raporun da en büyük önerimi o. Amerika'nın yeni bir kimyasal madde güvenlik yasasına ihtiyacı var sonucuna varıyor. Çünkü Amerika'da kullanılan 80 bin kimyasalın sadece birkaç yüzü insan sağlığı açısından irdelenmiş. Şimdi mesela bisfenol A bu kadar olduğu için, büyük bir Amerika'da toplumsal baskı olduğu için yerine başka madde konuyor ama o başka madde acaba insan sağlığına ne kadar etkili henüz bilinmiyor.
Nerede var bu bisfenol A?
Bisfenol A her şeyden önce 19 litrelik büyük su bidonlarının ham maddesi.
Özel olarak onların değil mi?
Polikarbonat denen bir plastiktir o.
10 litrelik var, 5 litrelik var.
Onlar pet. Farklı plastikler. Fakat farklı plastik olması onların zararsız olduğu anlamında da gelmiyor. Ama biz isterseniz ilk önce bisfenol A'yı kısaca konuşalım.
Evet.
Polikarbonat denen plastiğin ham maddesi bisfenol A. Bu ham maddeler polimerize edilerek plastiğe dönüştürüldüğünde aslında kimya mühendisleri öyle kabul eder, inert, yani doğaya hiçbir şekilde zararlı olmayan bir maddeye dönüşür diye kabul edilir.
Şöyle bir çıplak gözle baktığınızda bundan ne sızar canım?
Doğru. Fakat işin gerçeği öyle değil. Çünkü ham madde olan bisfenol A %100 oranında polimerize olmuyor. Ham madde olarak küçük partiküller içinde kalıyor ve işte gıda maddesine plastikten geçiyor. Sudan suya da geçebiliyor. Ve ne yazık ki ısı ile daha da fazla artıyor. Şimdi biz suda ısının ne rolü var. Ama Arizona'da yapılan bir çalışmaya göre plastik ambalajdaki suların nakli sırasında kamyon içindeki ısı 75 dereceye kadar ısınabiliyor. İşte o ısılarda çok kısa süre içinde plastikteki sadece ham madde değil, yumuşatıcılar veya diğer katkılı kimyasal maddeler suya veya diğer besinlere geçerek kanser yapıcı risk oluşturuyor. Evet. Nitekim bisfenol A'da kanser yaptığı bugün kesin. Bütün bu maddelere aslında 1991 yılında yapılan Amerika'daki bir bilimsel toplantıdan beri endokrin bozucular deniyor.
Yani?
Çünkü bu maddeler bizim doğal vücudumuzdaki hormonların reseptörlerine bağlanabiliyor. O hormonlara benzer bir üç boyutlu yapısı olduğu için hormonlara bağlanıyor. Bisfenol A da östrojeni taklit ediyor. Ve böylece östrojenik etki gösteriyor.
Kadınlar, evet.
Kadınlarda östrojenik etki fazla olunca meme kanseri riski çoğalıyor. Erkekte östrojenik etki fazla olunca da prostat kanseri artıyor.
Prostat.
Ama bununla da kalmıyor. Bisfenol A'nın şişmanlatıcı etkisi, yani sadece içtiğimiz meşrubatın şekeri şişmanlatmıyor. Onun ambalajlandığı plastikten geçen bisfenol A da bizi şişmanlatıyor, hormonal etki gösterdiği için.
Peki bu damacanalar, şişeler daha fazla kullanıyoruz.
Şişeler daha fazla kullanıyor muyuz? Çok emin değilim.
Öyle mi?
Çünkü her ev halkında aslında damacana kullanılıyor.
Bir tane var.
Ama polietilen tereftalat denen pet şişelerinde içindeki yumuşatıcılar ftalatlardır. Ftalatlar da yine endokrin bozuculardır. Dolayısıyla yine bisfenol A gibi hormonal etki göstererek kanser yapıcı etki doğuruyorlar.
Peki diğer gıda ambalajlarında zamanı değerlendirmek için
Tabii şimdi bisfenol A sadece plastiklerde bulunmuyor. Konserveler veya kutu meşrubatların içi paslanmasın diye teneke bisfenol A'dan üretilen bir reçine ile kaplanıyor. Siz zeytinyağı alıyorsunuz tenekede. Yağlı ortamda daha da kolay çözündüğü için bir yığında bisfenol A o zeytinyağına geçiyor. Organik zeytinyağı alıyorsunuz ve ama ambalajından dolayı zehir de katılmış oluyor, kontamine olmuş olabiliyor.
ama ambalajında kontamine oluyor.
Dolayısıyla konserveler bisfenol A içerebiliyor, bütün plastik ambalajlar içerebiliyor. Peynir aldığınız plastik ambalajdan da yine peynire yağlı olduğu için daha da fazla oranda bu endokrin bozucular geçerek.
Ne yapacağız hocam?
Valla ben ne yapacağımızı söyleyeyim. Bu raporda da, yani sizin de sözünü ettiğiniz bu raporda şunu söylüyor. Amerika'da yeni kimya maddesi yasası çıkana kadar yurttaşlar Pis olduğu kesin olmadıkça musluk suyu içsinler, filtre ederek içsinler ama ambalajlı su içmesinler. Plastik ambalajlı gıda maddesi almasınlar. Olabildiğince tarım ilaçlarının da benzer etkisi olduğu için tarım ilacı veya yapay gübre kullanılmamış besin ürünlerini kullansınlar diye bu raporun topluma öğütleri.
Anladım.